Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on beş Mart tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki liste fiyatlarındaki son değişikliklerle karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bunların paylaşımlarını yapmaya devam ediyoruz ki aradaki farkları bilin. Çünkü bayilere gittiğiniz zaman ister istemez bayiler alış stoklarını alış maliyetine göre indirim uygulayabiliyor. Ancak arkadaşlar elindekinin dışına zam gelince işte bir milyonluk arabaya o an zammı uyguluyor bir elli ama bir milyonken dokuz yüz elliye de veriyordu. Buradaki aradaki farkları anlamak için işte bizi takip eden arkadaşlar biliyor. Yani zamdan ne kadar indirim olduğuna hakim oluyorsunuz ve Kia'dan da talep geldi. Kia'daki son durumu sizinle paylaşalım arkadaşlar. Bunlara haiz olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Picanto'ya baktığımız zaman arkadaşlar ayın altısına tekrar güncelleme yaptı. Bakın ayın Picanto ayın birinde otuz yedi bin liralık zam vardı. Bir sonraki güncellemede herhangi bir değişiklik yapmamış. City Hatchback modeli aynı, bir değişiklik yapmamış. Ancak X-Ceed'de arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi üç bin liralık ekstra bir zam uygulamış. Stonic'lere de baktığımız zaman Mart ayında gördüğünüz gibi on bin lira ile yirmi bin lirası indirim vardı. İndirimli fiyatları koruyor. Ancak Sportage modeline baktığımız zaman arkadaşlar dört paket var. Sportage modellerinde otuz beş bin liralık zam var. Zaten bayilerde Sportage'lar bir sekiz yüz elliye kadar e, alınabiliyordu arkadaşlar liste fiyatından ama şu an aynı fiyat değil, ekstra elindeki stoğu biten arabalara ekstra zamlı olarak sahip olacak bu ay listelerde. İşte buradaki detayların farklarını bizi takip eden arkadaşlar e, bilgisi olacak ki zaten bayilere gidip arkadaşlar oradan da size fiyatları söylüyoruz. Sorento'da bir değişiklik yok. i V altıda bir değişiklik yok. i V dokuzda da bir değişiklik yok. Sadece arkadaşlar bu ay ciddi bir şekilde i V üçler satılmaya e, ciddi bir satış adetinin olduğunu söyleyelim. Bayiden aldığımız bilgiler bu şekilde. Diyerekten kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.